Bu vlog var ya, patlayacak.
Ben destekliyorum seni. Arkandayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Lütfen kanalıma abone olur musun?
Zaten.
Herkes abone olsun.
Ben kaydedeceğim, paylaşacağım.
Söyle. Kaydedin, paylaşın, kanalıma abone olun.
Hadi.
Gidiyoruz. Haydi koşalım. Afra nerede? Afra nerede?
Afra sizin yanınıza geldi.
Günaydın. Saat kaç? 3 falan herhalde. Yine çok uyudum ya. Bugün Yağmur'un doğum günü. Yağmur'un doğum gününü kutlayacağız. Ay tipim, halim çok kötü. Çok da umurumda değil açıkçası ya. Bayağı değil yani. Neyse. Duşa girmem lazım. İğrenç bir saç. Yağmur'un doğum gününü kutlayacağız. Ben bir süredir anlamsız bir depresyondayım. Oldukça anlamsız yani. Kaçma, kovalama. Evet. Ve bunu nereye yapıştıracağımı bilemiyorum. O yüzden burada dursun. Tamam. Bugün Yağmur'un doğum gününü kutlayacağız. Çok heyecanlıyım. Evet. Selamlar. Arkanın dağınıklığına bakmayın. Gerçi benim olduğum bir yerde dağınıklık olmaması biraz mucize gibi de. Siz genel kusura bakmayın. Hızlıca makyaj yapacağım. Çok hızlı umarım. Çünkü çıkmam lazım. Hediye alacağım. Yağmur ağlayacak birazdan. Ama daha güneş varken yani. Bilmiyorum. Çok acelesi var yani. Acelesi var. Gece daha genç. Gece bile değil yani. Hani gün. O yüzden hızlıca makyajımı yapıyorum. Yağmur ağlamasın diye. Bu da böyle. Bu fondöten de yoğun ha. Yoğunmuş yani. Bunu çok nadir kullanıyorum. Bugün de arkadaşımın doğum günü partisi şerefine. Dedim ki bir kullanalım ya, nasıl olacak. Ben çok kötü bir dönemden geçiyorum bu arada. Ay bu ne bu kameranın olayı ya?
Böyle dursun. Tam böyle dur. Ben çok kötü bir dönemden geçiyorum. Bunu anlatırım bir ara. Ama ve lakin bazı günler keyifli olmak gerekiyor. Bugün de öyle bir gün ve keyfim gayet yerinde olmalı bir süre. Öyle yani zaten. Hani çok mutluyum arkadaşım doğduğu için. Ve bugün mutluyuz yani. Mutluyuz. Tamam ya. Tamam herhalde. Çok az sürüyorum bundan. Parmağımla dağıtıyorum. Çünkü çok yoğun zaten. Ve bana birazcık açık kaldı. Because yandım. Resmen yandım. Ihtan bir makyaj olacak. Yalandan, dümenden. Dümenden bir makyaj ile bugünü kapatacağız. Bu beni öldürecek. Daha doğrusu ağlayacak. Öldürmeyecek de. Ağlayacak ve ben doğum günümü kutlamayacağım falan diyecek. O yüzden bunu engellememiz lazım. Acil. O yüzden bunu sürüp gitmemiz lazım. Hı. Burada bu çok garip kokuyor ya. Boya gibi kokuyor. Anlamadım ben bunu. Nice Son. Zaten çok kullanmıyorum. Tamam, şimdi son olarak highlighter'ımı sürüyorum ve çıkıyorum. Açıldı. Açtım. Bunu şöylemesine parlamak istediğim yerlere sürüyorum. Evet. Yemin ederim suratıma gül suyu sıkmışım gibi hissediyorum. Parfümümüzü sıkıyoruz.
Buraya da sürüyorum. Yağmur arıyor.
Ne olur flash çekme.
Tam çekiyor.
Ne? Ha, şu an çekiyor musun? Konumuz ne bu?
Evet, hislerin neler? Bugün Yağmur'un doğum günü.
Bugün benim doğum günüm.
Bugün Yağmur hislerin neler?
İyi ki doğmuş.
İyi ki doğdun.
Abi çok yetersizsiniz hepiniz ya. Ben...
Kardeşim 5 yaşına girdi. Çok mutluyum. 6. yaş gününü sabırsızlıkla bekliyorum. Mümkünse şehir dışında olmadığım bir gün olursa güzel olur. Kendisini tebrik ediyorum. İyi ki doğmuş.
İyi ki doğdun Yağmur. Öncelikle. Hislerim yok. <laughs> Şaka yaptım. Ben çok heyecanlıyım. Yağmur 21 olduğu için. Tebrik ederim. <laughs> Çok zor oğlum.
Tamam. Masadaki tek erkek olmak nasıl hissettiriyor?
Aslında değildim. Sonradan tek kaldım. Her zaman öyle olur. Peki Demirkubuz'un kim olduğunu bilmiyorum.
Dirir kanka. Mal mısın?
Demek bilmiyorum.
Basbayağı bilmiyorum. Bitir misin kamerayı?
Zeki Demirkubuz da diyor ki ben Masumiyet'i izlemedim.
Afra da mezun oldu ve Afra pembe far sürmüş. Pastan çok bu kadar çekme beni.
İyi ki doğdun Yağmur.
Kim üfledi?
Aa. Yeni yaşından beklentilerin neler ya? Aa, oha ya.
Yak yak. Yakar mısın? Ne yapıyorsun kanka?
Of.
Dilek tut.
<laughs>
Anne. Flaş açmayın.
Ya ben kamerada şöyle böyle çıkıyorum.
Verseydim keşke. Flash'la güzel çıkıyordu.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğmuşsun, iyi ki doğdun dünya güzeli Yağmur.
İyi ki ya.
<laughs>
Kanka bu mal. Sen takip ediyor musun bu gerizekalıyı? Elif'i.
Yok. Takipleşmiyoruz.
Kanka bununla olan bir fotoğrafımızda canın üstüne yazı yazıp attı.
Ve yanlış cevap. Takipleşiyorduk. Takipleşiyor muydun bir de?
Bu hikayede.
Abi sen eklemişsin ya.
Ben daha önceden yüklüydü zaten.
E niye çıkarmadın?
Ben İlayda çıktı.
Evet Kiko. Kiko açılımı yapıyorum.
Beğenmeyeceksin onu ha.
Öldürür müsün? Beğenmedim diyor. Niye beğenmeyeyim? Böyle açılıyor arkadaşlar. Şöyle bir rengi var.
Netlemiyor lan. Netledim.
Şimdi sürüyorum.
Ya ben bunu çekmek istemiyorum.
Güzel bayağı. Çok yakıştı.
Yani
Bekle, ben seni çekmek istiyorum. Wow! İnanılmaz bir güzellik.
Bugün yarın doğum günü.
perfect olacak ve bu ikili dört olduk ama ikili sigara.
Gerizekalı. 5-0 yendim seninle yapmak.
Kızdan bir tane al. Ver, poz ver. Poz ver.
Bir dakika.
Tamam mı? Çekmiyordun değil mi?
Efendim?
Çekmiyordun değil mi?
Çekiyordum.
Allah kahretsin, çok yanlış bir cümle söyledim. Çıkmamıştır inşallah.
Ben şimdi yanında
Gözüm kadar eminim sen yoksun. Bu vlog var ya, patlayacak. <laughs> Yağmur köpekle arkadaş oldu. Ay çok yukarı koydum.
Bak şu an şurada kamera var. Sabah kadar buna bakacaklar.
Onları da hikaye olabilir.
Sanem'deyiz bugün.
Bir de ben varım. Selamlar.
Onun çok bir önemi yok. Sanem'deyiz.
Ben destekliyorum seni. Arkandayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Lütfen kanalıma abone olur musun?
Zaten.
Herkes abone olsun, söyle.
Ben kaydedeceğim, paylaşacağım.
Kaydedin, paylaşın, kanalıma abone olun.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz.
Gideceğim. Bu gündemdeki şeyleri görmektense beni tercih edebilirim.
Gündemdeki şeyler.
Mesela abi herkesin ayakkabısı samba.
<laughs>
<laughs> Hayır, hani kişisel algılama bunu. Hayır, bunu kişisel algılama.
Ayakkabılarımı gösteremedim. Samba giyiyorum.
Bunu kişisel algılama. Herkesin ayağında samba var. Bak benim ikinci günüm İstanbul'da.
Tekrar çek.
<laughs> Vapura bindim, herkesin ayağında samba.
Benim de var.
Hayır olabilir, ben de beğeniyorum. Ben de alacağım. Ama normal mi?
Al ya, çok güzel. <laughs> Yağmur'un doğum günü 3 kişi kutluyoruz. <laughs> Bu kadar kaldık. Sen, ben ve Berfin. Bu vlogumun çok iyi olması gerekiyor. Niye bilmiyorum. Görünmüyorum bile. Bunu niye çekiyorum bilmiyorum. İyi geceler. Senden çok rahatsız oluyorum.
Kanka kusacağım.
Bu tabloyu sen mi yaptın Yağmur?
Hayır.
Belli. Diyor ki
Abi içmez olaydım ya. Bir daha içersen piçim, bir daha içersen piçim, bir daha içersen piçim.
Yağmur beni çok rahatsız ediyor. Telefonu nereye koyacağım bilmiyorum. Yatağa kusuyor falan. Ve kusuyor, <laughs> yatağa kusmak istiyor. <coughs> Günaydın. Ya of ya, keşke pandemiye geri dönsek değil mi? <laughs> Bazen pandemiye dönmek istiyorum ben. Bu sabah bir umut var içimde.
Bu sabah erken uyandım, gittim kendime bir saat aldım.
Nasıl olsa geri gelirsin diye.
<laughs> Kanka şey remix yaptım.
Evet, çok iyiydi gerçekten.
Oha evet.
Tek devam et.
Ama doğrusunu unuttum, o yüzden öyle oldu.
<laughs>
Bu sabah erken uyandım, bir sana güller aldım, mutlu ol diye.
Baby ben su gibiyim Aquafina. Sen her şeyin Dost düşmanım olmuyor. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrime doluyorum pilot gibi. Sizin besteler anoreksi gibi. Sus kalıcı kalıcı. Kilise geçmişler, e ben ne yapayım? Su gibiyim şu anda, intikam haliyim. Ölünce rahatlayacaksan eğer.
Hayatımda ne yapacağımı bilmediğim için vlog çekiyorum.
Ben çingeneye benziyorum.
Çıkar. Yani. Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Kahvaltı yapmaya.
Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Yani ben sadece kahve içeceğim demek oluyor.
Ne? Yapacaksın kahvaltı.
Ama ben yemek yiyemem.
Neden? Karnım mı?
Yiyemem. Karnım şişiyor. Kahvaltı. <laughs>
Ne oluyor kankalar?
Ay, benim taklidimi yapacaktın.
Ne yapacağım?
Belimi koparıp
Taklidimi yapacaktın ya.
Kahvaltı.
Sinirlenmeye başladım. Niye? Aç oldu. Ya da burada lavabo nerede? Aşağıda mı?
Aşağıda.
Nereden inmiyor aşağıya?
Senin vazını <laughs> çökerttim resmen.
Masanın orada mı? Kasa dediğim şey değil mi? Beni kandırmıyorsun değil mi?
Türk kahvesi benim. Merhaba, bugün kahvaltıya geldim.
Kahvaltı.
Kahvaltı.
Kanka.
Sağ ol canım, bir de çakmak.
Bir şey deniyorum.
Aa, araba videosu çeksene kahvaltı. Bak bu fazla yani 4 kişi yeter mi? Nasıl bir iş? Çakmak verebilir misin rica etsem? Sen de şey yapacaksın. 1, 2.
Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modum düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesim bununla tükenecek. Nasıl bir durumdayım? Sen kış ben yazındayım.
Sen kız ben.
Resmin ortasındayım. Kafası gelecek.
Kafası gelecek.
Her zaman yaptığım gibi bana da boş ver gitsin.
<laughs> <laughs>